Hadi şah. Oyna.
İlk önce kurtuluş yerini söylersen.
Kurtuluş yeri yok. Hadi. Hadi oyna da artık bitsin de oğlum.
Hayır.
Hadi oyna, ikinci oyuna başlarız hadi. Hadi artık şah. Hadi şahını devireceğim. Hadi kralını devireceğim.
Hayır.
Devireceğim kralını hadi.
Hayır.
Ben kazanacağım.
Hayır.
Sen kaybedeceksin.
Hayır, kaybetmek istemiyorum.
Nasıl kaybetmek istemiyorsun ya? Hadi oyna artık.
İlk önce kurtuluş yerini söyle.
Kurtuluş yerin yok. Bak şimdi. Buraya gitsen veya buraya buraya seni vezirimle yiyorum. Tamam mı? Anladın mı? Şimdi buraya gelsen seni atımla yiyorum. Buraya gelsen gene seni atımla yiyorum. Buraya gelsen de filimle yiyorum. Yani hiçbir yere kıpırdayamıyorsun. Ne oldu? Şah mat. Mat. Mat oldun oğlum.
Hayır.
Oğlum mat oldun, niye ağlıyorsun? Daha oynamıyorum seninle.
Hayır.
Hadi o zaman. Matsın yani, bitti. Şah mat.
Hayır, hayır, hayır.
Oğlum mat oldun artık, kazandın.
Hayır.
Yapacak hiçbir şey yok. Niye gizledin taşı? Neden taşı gizledin? Neden taşı gizledin? Şahı neden gizledin?
Almayacağımı taşma.
Alacağım.
Hayır, o zaman asla koymam.
Koymazsan koyma, zaten yenildin, mat oldun. Hiçbir yere oynayamıyorsun çünkü.
Ve şampiyon kazanan
Hayır. Hayır.
benim kralım, öyle atamazsın. Çünkü benim kralım her yere oynayabilir. Bak hiçbir yere sıkışmamış. İstediği gibi oynayabilir. Senin kralın buradaydı. Ve mat oldun.